Dünyadaki mutluluğu en üst seviyede, bu sınırlı dünya hayatıyla mutluluğu en üst seviyede elde ettiğimizi düşünelim. Mesela nasıl bir hayat düşünelim? Olabilecek en uzun bir hayat. Olabilecek hayatların en iyisini düşünelim. Dünyada bugüne kadar yaşanmış en iyi hayatı düşünelim. Mesela diyelim yüz yıl yaşanmış olsun. Oldukça uzun bir hayat. Ondan sonra bu yüz yılı da çok sağlıklı yaşamış olalım. yirmili yaşlardaki sağlıkla yüz yılı yaşamış olalım. Hiç böyle hayatın içinde e, bizi mutsuz eden, acı çektiren bir şey olmasın. En ufacık bir hastalık yaşamamış olalım. Sevdiklerimizle en ufacık bir sorun yaşamamış olalım. Hep hoşumuza giden şeyler olsun. Bolca maddi servet içinde, dünyada çok karizmatik bir pozisyonda, yüz yılın yüzünü de böyle geçirdik diye düşünelim. Fakat zamanın üstünden baktığımızda yüz yıldan önce milyarlarca yıl var. yüz yıldan sonra milyarlarca yıl var. yüz yıl çok çok iyi geçmiş. Yani dünyadaki en iyi idealize edebileceğimiz hayat dediğimiz bu hayat bir nokta kadar. Yani böyle uçsuz bucaksız kıyıları düşünsek, bütün bir kıtanın kıyılarını, insan hayatı o bütün kıtalar uzunluğundaki kıyılarda tek bir kum tanesi kadar değil. E bu hayatı çok çok mutlu yaşasak da bunun bir son günü olacak. Diyelim yine böyle konuşulan bir gün var değil mi? Hani böyle bugün uyandık ya, bugüne buraya geldik. O günde böyle bir gün uyanacağız. Aa, o gün son gün. Ne, nasıl bir hayattı içinde? İşte çok uzun yaşanmış hayat. Çok zevkler içindeyiz hayatta. Ama bugün bitecek. Bugün son gün. Sevdiklerimize ayrılacağız. Bu dünyada bize haz veren her şey geride kalacak. İşte evler, mallar, mülkler, haz veren ne varsa e, hepsi geride kalacak. Bir de burada böyle bir şey oluyor. Ne kadar çok sizi mutlu edecek şeye sahipseniz, haz veren unsura sahipseniz, öldüğünüzde kaybedeceğiniz şey o kadar büyük. Mesela çok büyük servete sahip bir insan, insanların gözünde çok çok havalı olan bir insan, öldüğünde büyük çok büyük servet burada kalıyor. Çok sağlıklı bir bedene, çok yakışıklı bir tipe sahip biri ölünce o bedeninden oluyor. Yani ne kadar çok şeye sahipseniz ölüm gününe geldiğiniz o gün o kadar çok şey kaybedeceksiniz. Ben buna deyim olarak hazcının kabusu diyorum. Siz haz odaklı yaşadığınızda sonuçta bu dünya hayatı içinde bir son gün var ve o son gün ne kadar çok şeye sahipseniz o kadar çok kaybedeceğiniz şey var.
Yani sonunun geliyor olması aslında bu hazları biraz anlamsızlaştırıyor değil mi?
Tabii.
Çünkü sürekliliği yok yani bu işin.
Tabii.
Bir gün bitecek her zaman, hatta korkusu var yani.
İşte ondan diyorum ben, mutlulukla tutarlılığı bir ateistin, ahirete inanmayan bir insanın e, hangi anlamda mutlu alırsanız alın, birleştirmesi mümkün değil. Mutlulukla tutarlılığı. Ha, kendini kandırarak anlık hazlar hissedebilir.
Ama sadece o son gün değil, hayatın herhangi bir noktasını düşünün bütün hayatınızda. O tek bir noktada bir gün öleceğiniz gerçeğini ve burada sahip olduğunuz bu kadar çok şeyin elinizden gideceğini görüyorsun. Ne kadar çok şeye sahipseniz o kadar çok üzülecek şeyiniz var. Bu da öyle bir şey oluyor. İnsanın hedefi daha çok az, daha çok şey elde etmek. Ölümle beraber düşündüğünüzde ne kadar çok şeye sahipseniz o kadar çok şeyi yitireceksiniz, o kadar çok acı veriyor. Bu azcının kabusu, içinden çıkılmaz bir paradoktur bu hazcı için. O yüzden diyorum mutlulukla tutarlı, Allah'a ve ahirete inanmayan bir insanın birleştirmesi mümkün değil. Çok sevdiğiniz çocuklar var. E, ölünce hepsine sonsuza dek ayrılacaksınız. Ne kadar çok sevdiğiniz varsa ayrılacağınız kimse o kadar çok. Yani herkes bu dünyada sevdikleriyle bir arada olmak ister. Değil mi? En çok bize haz veren şeylerden biri de bu. Ama ölünce o kadar çok şey yok olacak. Bunu beraber düşünün. Onların da hayatı yok olacak. Bununla beraber düşündüğümüzde o anda sevdiklerimize beraber olmanın da mutluluğu, hazzı gidiyor. Çok sevdiğiniz ev de elinizden gidiyor. Bedeninizi çok seviyorsunuz, çok sağlıklı. O da elden gidiyor. Kısacası ahirete inanmayan bir insanın mutlulukla hazzı birleştirmesi mümkün değil. Ancak kendini kandırma mekanizmaları gibi mekanizmalar yapması lazım. Mesela bu kendini kandırma mekanizmalarından birisi nedir insanların? İşte carpe diem derler. Bu her zaman bazen iyidir psikolojik açıdan ama birçok zaman da kendini kandırma mekanizmadır. Carpe diem nedir? Bugüne, şu ana odaklan. E insan anın varlığı değil ki gele, gelecek var büyük, oraya doğru gidiyor. Geçmiş oluyor. Ben geçmişle geleceği yok sayıp ana odaklanıp da kendimi kandıramak, kandırmam. Her türlü gerçeğe açık olmam değil ki. Sonuçta bir kendini kandırmam. Ne kadar bastırsam da zihnim bir yerde yine de oraya gidip geliyor. Şimdi carpe diem tipi söylemlerin e, sebeplerinden biri bu. Yani insanlara bu dünyaya odaklanıp bu dünyadaki hazlarını ölümün yok etmemesi için istektir.
Öteli.
Yani ahirete inanmayan insanların kimi zaman kendini kandırma sloganı olarak carpe diem kullanılır. Ha, her zaman böyle midir? Değildir. Bazen insan psikolojik olarak gelecekle ilgili çok gereksiz kaygılar duyar, geçmişteki şeyleri çok abartır, depresyon duyar. O bir psikolojideki gereksiz kaygı ve depresyonlardan kurtarmak için de bir carpe diemlik önerilebilir. Onu bir kenara bırakıyorum. Fakat yani her zaman zararlı olduğunu söyleyeyim. Ama birçok zaman, her zaman değilse de birçok zaman carpe diem söylemleri bu dünya odaklı yaşayıp insanın kendi kendini kandırması için kullanılan bir slogandır. Ölüm yokmuş gibi yaşamak için bir slogandır. Oysa bu dünyada modernitede insanlar ne diyor? Her şeye açık olun. Kuşların uçuşlarının bütün detaylarını öğrenelim. Atom seviyesinde nötrinonun bütün fonksiyonlarını öğrenelim. Nötrino nasıl etkileşiyor? Ya o kuantum teorisiyle izafiyet teorisinin çelişmeyen bir model bulalım veya bu çelişki varmış gibi gözüken şeyi çözelim. Yani böyle e, atom altı seviyeden, kuşlardan, yıldızlardan, süpernovaların işte patlamalarında neler oluyor falanı öğrenelime kadar. Her şeye açık zihinli ol. Her şeyi öğren diyoruz.
Ondan sonra hayatın en önemli gerçeği, ölüme doğru gittiğimiz gerçeği, aman onu düşünme, şey yap, carpe diem, buraya odaklan. Sanki geçmiş yokmuş, gelecek <laughs> yokmuş gibi yap diyoruz. Yani her yerde insan en üst seviyede bilgiyi öğütleyen modernitenin birçok insanı kendi hayatı üzerine düşünmesi gerekirken en kara cehaleti önemsiyorlar. Sanki sadece an varmış, gelecek yokmuş gibi. Ölümden sonra ne olacağını düşünülmesi sanki gereksizmiş gibi. Değil mi? Yani kendi hayatıyla ilgili kör cehaleti insanlara telkin ediyor birçok kimse.